Dediğin zaman havalı oluyor mu? Kardeş yemin ediyorum ya, yemin ediyorum öldüreceğim abi ya, keseceğim kendimi, atacağım ya. Allah Allah. Yapma şunu ya. Yapma şunu ya. Yapma abi şunu ya, yapma ya. Sıçtığımın klavyesi çalış artık ya. Vallahi billahi sinir oluyorum abi yani, yeter ya. Basılı tutuyorum işte lan F'ye. Basılı tutuyorum işte ya. Çalış lan. Çalış. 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 Çalış.
İyi misin?
Alt tab yapamıyorum şimdi. Sıkıntı oldu biliyor musun? <laughs> Alt tab yapamıyorum. Tam alt ve tab tuşları gitti. Ha, yapabiliyorum, çalışıyor öyle.